Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bir önceki videoda yaptığım e, crop diyeyim, bustiyer diyeyim, onun e, başka örnek olarak, model olarak aynı, örnek olarak farklı versiyonunu göstereceğim. Bu örnekten ben büyük beden olarak ördüm. E, şimdi minik kızıma iki yaş için öreceğim, anne kız takım olsun diye. Ölçülerini vereyim. Önce en olarak zincir çekiyoruz. yirmi santim, bunu yirmi santim yaptım. Bir öncekini on dokuz santim yapmıştım. Artık bunun kararını siz verirsiniz kaç santim olacaksa. Ee, boy olarak da altmış sekiz santim yapıp S B'den siz kendi bedeninize göre uyarlayabilirsiniz. altmış sekiz santim ördüm ve bitirdim. Şimdi e, kızıma başlayacağım iki yaş için. Bundan önce şunu söyleyeyim, kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Ülkemizin e, bu son zamanlarda geçirdiği sınavda e, bir nebze olsa e, bu örgü örmek benim stresimi azaltıyor. Artık e, siz ne dersiniz bilmiyorum. Öncelikle ipimi söyleyeyim. E, Etrofil Jeans, tığımda üç numara ve on üç santim zincir çekeceğim. on üç santim e, zincir çektikten sonra e, örneğimi başlayacağım. Siz on üç santim zincirinizi çekin. Beklemede kalın. Evet, ben zincirimi on üç santim çektim. Hemen örneğe başlıyoruz. Burada bu hemen dibindeki zincire değil, bir sonraki zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Tel atıyorum. Her zaman başlarken bir sık iğne olacak. Tel atıyorum, hemen yanındaki zincirime ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine sık iğne, yanındakine ikili trabzan. Yani bu örnekte de bir sık iğne, bir trabzan, ikili trabzan.
İkili trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki zincirime basıyor, batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar tel atıp ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi sık iğnemi yaptım. İkili trabzanımı yaptım. Bu olayı bir sık iğne bir trabzanı e, zincirimizin sonuna kadar devam ettirelim. Zincirimin sonuna geldim. E, her zaman başlangıçta sık iğne ile başlıyoruz dedim. Bitişte de e, trabzanla bitireceğiz. Şimdi sık iğneyi yaptım ama ben bitişte tel atıp e, ikili trabzan yerine tek trabzan yapıyorum. Kenarları fazla sarkık olmasın diye şöyle hepsini birden çekiyorum. Yani kenarlarda en sonda e, ikili trabzan yerine tekli trabzan yapıp hemen bir zincirimi çekiyorum. Bir zincirimi çektikten sonra ilk şuradaki e, ilk deliğe hemen sık iğnemi yapıyorum. Burada bakın ilk zaten e, trabzan yapmıştık. Trabzanın hemen üstüne sık iğne yaptık. Altta da tekli trabzan yapmışım. Şey tekli sık iğne, sık iğne yapmışım. Hemen ikili trabzan yapacağım. Başlangıçlar sık iğne ile, sonuç e, en sonda trabzanla bitiyor ama ben ikili değil tekli trabzan yapıyorum. Hemen belli zaten şurada altta trabzan yapmışım. Trabzan yaptığımın üstüne sık iğne yapıyorum. Sık iğne yapmışım. Hemen onun üstüne de trabzan yapıyorum. Yaparken şaşırmayalım diye bir alta böyle bakabiliriz. Trabzanın üstü sık iğne, sık iğnenin üstü trabzan şeklinde kurulmalı örnek.
Evet, bir sık iğne, bir trabzan. Şu kenarı da tekrar beraber yapalım. Şimdi sık iğnemi yaptım. Trabzan yapacağım. Ama ben böyle iki defa da çıkarmıyorum. Tek seferde hepsini çıkarıp zincirimi çekiyorum ve dönüyorum hemen ilk deliğe bir sık iğnemi yapıyorum. Peşi sıra hemen e, trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde e, kime yapıyorsanız, hangi çocuğa, bu üç yaşında da olabilir. üç yaşında bu sayılar geçerli olur. E, onun bedenine göre e, uzatalım, böyle yapalım. Ben şu an Arya'nın e, bedenini ölçmedim. E, ona göre e, sonucu size söylerim. Evet arkadaşlar, ben e, şöyle ölçeyim. yirmi dört bir tarafı, yani kırk sekiz santimde e, küçük çocuk bustiyerini yaptım. E, bir iki sırada fazla ördüm. üç yaşına kadar giysin diye. E, siz de göğüs ölçünüzden bir santim daha az yapabilirsiniz. Çünkü bağcıklar gelip bağlanıyor ya. Bir santim az olsun. Ee, şimdi bunu kapatayım. Şuradan kesiyorum. Ve e, şöyle iki yüz zincir kadar e, bağcığı için zincir çektim. Onu dikeyim şimdi. Bu örnek de güzel oldu bence. Şuradan hemen başlıyorum. Şuradaki deliklerden geçiriyorum.
Bir tarafını yaptım. Diğer tarafına hemen geçiyorum. En uç kısmına. Şuradan dışarıdan çıksın diye. Evet. Bağcıklarımızı ortalayalım. Şuradaki ipimizi de tığla arkaya geçirip kuvvetlendirelim.
Burayı ister bağlayın, ister bağlamadan yapın. Şöyle yapıyoruz. Evet, çocuk büstiyerimizin de bitirdik, sonuna geldik. Ee, şimdi böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız yapmanızı gereken şeyleri biliyorsunuz. Kanalıma abone olmak ve yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.